Arkadaşlar selam, ben Yusuf. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? İnşallah gününüz güzel geçiyordur. Beni gene yemek yerken izliyorsunuzdur. Benim en sevdiğim şey. Bugün size Divination, yani kahin sınıfını anlatacağım Wizard'ın. En son bunu sormuştum, bunu istemiştiniz. Yalnız bunu anlatmadan önce gene kanalıma like atarsanız, abone olursanız, yorum yazarsanız, eğer oyun oynamayı seviyorsanız Discord'a falan gelirseniz ben çok mutlu olurum. Şimdi ben Divination'ı anlatacağım. Direkt E5 üzerinden anlatacağım. Ama ekstradan kendi fikirlerimi de her zaman söyleyeceğim. Hatta One D&D'de küçük küçük değişiklikler de olmuş. Bunları da ufak ufak değinirim. Ama biz gide D&D E5 üzerinden anlatalım. Ben bu kuralları anlatırken sizin masaüstü oyununuzda oynadığınız gibi anlatıyorum. Yani işte main aksiyon, bonus aksiyon, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz gibi. Çünkü normal masa başı oyunlarda adam bonus aksiyonunu kullanınca gün boyunca bir daha dinlenmediği için o bonus aksiyonunu kullanamıyor. Yani o kıytırık yaptığı büyüyü bile bir şey harcamak zorunda kalıyor. Bunu şimdi biraz sonra anlatırken birazcık daha detaylı anlamış olacaksınız. Şimdi Divination'a başlayalım. İlk önce bakalım D&D E5 ne demiş, sonra ben ne diyeceğim. Divination okulu. Bir diviner'ın tavsiyesi hem kraliyet hem de avamlar tarafından beklenir. Çünkü herkes geçmişi ve geleceği, günümüzü daha iyi anlamak ister. Bir diviner olarak uzay, zaman ve bilincin perdelerini aralayıp daha net görmeye çalışırsın. Ayırt etme, uzaktan görüş, olağanüstü bilgi ve kehanet büyüleri üzerinde uzmanlaşmaya çalışırsın. Doğru. Divination bir kehanet büyücüsü. Sizin bu filmlerde, dizilerde hani bir küreye topa bakan, ya görüyorum, görüyorum sana 3 vakte kadar bir koca var diyenler var ya. Aslında bir nevi bunlar. Geleceği ve geçmişi görme kabiliyetine sahip olan büyücüler. Bunu ama böyle çok uzun geleceğe bakıyormuş gibi düşünmeyin. Küçük zaman oyun olarak şey düşünün bunu. Küçük zamanda oynamalar. Yani 20 level olunca diyen oyun üstünde geleceği görmüyorsun. O kadar büyük bir şey değişmiyorsun. Ama özelliklerinden dolayı <coughs> küçük şeyleri değiştirme imkanları var. Ama siz bunun RP'sini yaparken karakterleriniz, NPC'leriniz, evet işte bir Diviner NPC'si olur. Size geleceğinizin bir kısmını söyleyebilir ya da işte geçmişinizin bir kısmını söyleyebilir. Çok güzel Divination büyüleri var. Bunu bilgisayar oyunlarında göremezsiniz. Ama neden güzel olduğunu anlatmak gerekirse örneğin şöyle bir şey söyleyeceğim. Mesela Augury diye bir tane büyü var. Siz bir fal bakıyorsunuz ve DM'iniz sana attığın sayıya göre güzel attıysa o olayların sonucunu söylemiyor da başınıza neler gelebileceğini söylüyor. Örneğin nasıl diyeyim, işte iki tane kapı var diyelim. Sen Augury büyüsünü attın. Mesela DM içinden pis pis şey yapıyorsun. Mesela işte şu taraf, sağ tarafta zorluklar var. Bunlar işte bok yiyecekler gibi düşünürse sol tarafta daha normal bir hikaye yazmıştır. Ama Augury büyüsünü attığınızda DM'iniz de çok böyle tatlış ve sizin kullandığınız büyüleri Sizi ödüllendirerek sunuyorsa, evet, Agi büyüsü attığınızda DM size şöyle diyebilir. Evet, sol tarafta daha sakinlik bir şeyler olacağını işte görüyorsun, hissediyorsun ama sağ tarafta ölümü görüyorsun, kan görüyorsun, vahşet görüyorsun gibi sana böyle çok güzel Divination büyüleri vardı. Divination, ben sınıfını çok severim. Divination zaten DM'lerin şeyidir böyle, en nefret ettiği sınıftır. Ben de hiç sevmem. Hem normal anlattığım kendim homebrew olarak düşünebilirsiniz. Normal oyunumda da hiç sevmem. Masa başında zaten, masa başında nefret ederim. Yani masa başında Divinity, hani böyle kuralları bilen bir Divinity büyücüsüne karşı oynamak beni çıldırtır yani. Hele böyle bir de benim gibi oyun oynuyorsa, sayıyorsa eylemleri, tamam mı? İşte bunun 3 tane Legendary aksiyonu var bu yaratığın. İşte 2 tanesi bitti. Sonuncuyu da bitmek üzere. Ha tamam, ben o zaman portent zarlarımı kullanıp diye böyle iğrenç bir şekilde kurallara hakim insanlarla oynuyorsa işte ben çıldırdığım zamanlar oluyor mesela. Kimi çok beni alt etmiş insanlar var ki Divination büyücüsüyle ben de alt edebiliyorum. Çünkü gerçekten sayarak oynuyorsanız her şeyi, Divination büyücüsü bir takımın en güçlü büyücüsü. Yani benim için bütün klaslar arasında 1v1 güçten bahsetmiyorum. Aklınızda olsun bu. Benim için bütün klaslar arasında ben büyücüyü çok sevmiyorum, Divination büyücüsünü. Ben bir Evocation hayranıyım ama Divination büyücüsü gerçekten masa başı olarak en güçlü klas. Ben kendi arasında en güçlü klas demiyorum. Bak, kendi arasında demiyorum. Bütün klaslar arasında en güçlü. Yani çok güçlü. Bakalım neden bu kadar güçlü anlayacaksınız şimdi. <coughs> Anlatmaya başlıyorum. Bakalım özellikleri neymiş. Divination bilgini. Bu bütün büyücülerde olan şey, kendi alanındaki büyüleri öğrenirken masrafların yarılanır ve daha kolay öğrenirsin. Bunu hemen geçiyoruz o yüzden. İşte Divination'ı Divination yapan iğrenç şey geldi arkadaşlar şimdi. Kehanet. Önce özelliği okuyacağım, sonra neden iğrenç olduğunu söyleyeceğim. Başlıyorum. <coughs> İkinci seviyeden itibaren gelecekten görüşler farkındalığını etkilemeye başlar. Bir uzun dinlenme bitirdiğinde 2 tane D20 at ve sonuçları not et. Buna portent zarı deniyor. Sen ya da görebildiğin bir varlığı attığı herhangi bir saldırı, yetenek ya da kurtulma zarını bunlardan biriyle değiştirebilirsin. Bunu zar atılmadan önce belirtmen gerekir ve sıranda sadece bir kez bu özelliği kullanabilirsin. Her kehanet zarı sadece bir kere kullanılabilir. Uzun dinlenme bitirdiğinde kullanılmamış kehanet zarını kaybedersin. Şimdi ya bozuk. Bu çok bozuk. Neden bozuk biliyor musunuz? İşte ben oyunda denge olmadığını düşünüyorum. Bu kadar güçlü bir özellik Sana seviye 2'de geliyor. Millet seviye 14 olunca ya kimse kusura bakmasın, işte bu oyunda denge yok. Ben D&D'yi o yüzden sevmiyorum. O yüzden bazı kurallarını değiştiriyorum. Homebrew yapmaya çalışıyorum. Yani millet 10. seviyeye geliyor. Misty Step atıyor. Ya Misty Step atıyor 10. seviyede. Zaten bak bu da benim çıldırdığım bir şey. Bir özelliği, kendi şahsi bir özelliği diğer sınıflarda kullanabiliyorsa benim için o zaten çöp gibi geliyor. Hani o burada anlaşalım. Şimdi bu özellik çok güçlü. Bu özellik ne bileyim yani bir 6. seviyede falan gelse hani tamam diyeceğim de çok güçlü bu özellik ya. İşte bu özellik yüzünden zaten Divine'dan nefret ediyor herkes. DM'ler. Hiç Divination oynamayanlar için size bu özelliği nasıl anlatayım? İlk özel bu özellik iki türlü kullanımı var. DM hangisini kullanmak isterse oyunun başında bir kararlaştırmanız lazım. Şimdi ya ilk önce nasıl oyun oynanılıyor? Sen güne başladık işte yattıktan sonra herkese diyorsunuz ki ben iki tane portent zarı atıyorum diyorsun. İşte de kaç tane sayın varsa atıyorsun. 18 geldi diyelim. Bunu kenara yazıyorsun. Bunu gün boyunca kullanmak hakkın oluyor. Bu 18'i aklınızda tutun. Şimdi bu 18'i nasıl kullanıyorsunuz? Mesela senin bir dostun saldırı zarı attı. Hikaye gibi anlatıyorsunuz diyelim. Adama böyle gitti. 2 attı diyelim. Tam böyle vuruyordu. Sen orada bir zamanla oynuyorsun, tamam mı? Aslında o vurmamış zamanı değil de vurmuş zamanı yaşatıyorsun. Yani o zamanla kehaneti görüyorsun burada. Zamanla oynuyorsun ve kendi adamına vurdurabiliyorsun. Ya da bir büyücü büyü yapmayı başaramadı, başarmasını sağlıyorsun. Ya da düşman sana vurdu. Mesela bir attın diyelim o günlük zarda portent zarını. Düşman sana vurdu. Hayır abicim atmadı. Bir vurdu diyorsun. Adam mesela en kötü zarı adama verebiliyorsun. Şimdi bunu DM'ler iki şekilde kullanıyor. D&D'ye göre rakip demeyeyim de bu portent zarını zar atmadan önce söylemen lazım. Yani bir yandan kötü bir yandan iyi. Gene de güçlü. Bu bence daha birazcık dengeli ama böyle bile bu özellik çok güçlü. Yani adam diyor ki mesela sana saldıracağım. Dur abi saldırmasın ona bana. Ben şimdi ona 5 zarımı veriyorum. İşte attım ya da 4'ü veriyorum diyorsun. Bir böyle kullananlar var. Bir de Divination manyağı olup daha da güçlü olsun. Zaten yetmezmiş gibi. Bir de Baldur's Gate'teki mantık olan var. Sayıyı da görüp değiştiriyorsun. Adam mesela hiç zarını vermiyorsun. Kötü bir zarın var rakibe vermek için elinde. 4 diyelim mesela. Adam atıyor mesela kritik vuruyor. Hayır atmadı. 4 attı. Muz diyorsun, vurmadı diyorsun. Adamın vuramadığı bir varyasyonu yansıtıyorsun. Bu özellik şimdi masa başında neden çok güçlü onu anlatacağım. Yani benim oyunumda gene ben birazcık normal oynattığım için bu özelliğin üstesinden birazcık gelebiliyorum. Daha çok keyif alabilmek için oyun açısından. Ama bu özellik gerçekten masa başı, yani bilgisayar gibi oynuyorsanız, işte Baldur's Gate gibi oynuyorsanız, kare kare sayıyorsanız, tamamen kurallara bağlı bir işte time döngüde oynuyorsanız bu skill neden çok güçlü onu anlatacağım size. Bir kerecik DM Eğer kurallara bağlı oynuyorsa ve yaratıkları da hiç bilmiyorsa ve yaratıkları da açıp kitaptan bakıyorsa, yani hiçbir deneyim yoksa, deneyim olmasına rağmen bile hayal gücü yoksa, daha ilk defa oynatıyorsa insanları, daha yeni yeni D&D'ye giriyorsa ve D&D'yi bilen bir insana karşı oynuyorsa size oyundan neden soğutacağını anlatacağım. Örneğin şimdi götümden sallıyorum. Sen DM olarak Lich çıkardın güçlerine, karşılarına bunların. Şimdi rakip senin sayını görmese bile bazı şeyleri tahmin edebilir. Mesela zar attın, adam zar attı diyelim ya da görüyorsunuz diyelim mesela DM'inizin zarını. Saymaya başlıyorsunuz. Tamam mı? Tabii DM her zaman seni alaşağı edebilir ama gerçekten sen artık kuralları biliyorsunuz. DM'e şunu yapıyorsunuz mesela. Adam zar attı Lich'le. Sen bir büyü attın diyelim mesela, işte cezbetme attın, o attın, bu attın. Ne attığın önemi yok. Bunun Legendary aksiyonu var diyorsun mesela için. 3 kere başarısız gelse de başarılı olmayı tercih edebilir diyorsun. Tamam, senin elinde mesela bir tane başarısızlık zarı var diyelim. Portent zarı attın, tutuyorsun onu diyelim. 2 geldi diyelim, saklıyorsun. Mesela savaş biraz uzuyor. Saymaya başlıyorsun. Kaç kere başarısız oldu bu? Pardon, kaç kere başarılı oldu hiç? Sizin DM'iniz vicdansızca bütün zarları hepsinde 20'de attım diyebilir. Siz göremezsiniz bunu da. Saymaya başlıyorsunuz. Aşağı yukarı bir 5 kere falan başarılı olduktan sonra o Lich bütün büyüleri artık anlıyorsun ki bunun Legendary aksiyonu kalmadı. Çünkü maksimum 3 kere attı, ne kadar şanslı olabilir diyorsun mesela içinden DM'e karşı. Bir tane büyü attığında adam şey diyor artık mesela DM'iniz size şey diyor, başarılı oldu diyor bunda. Hayır, başarılı olmadı diyorsun. Ben bu zarı vermek istiyorum diyorsun yani. Çünkü artık sayıyorsun kaç kere başarısız olduğunu ve DM'iniz gerçekten hakkaniyetli bir şekilde oynatıyorsa, gerçekten işte ben kurallara karşı oynatanın hakkaniyetli bir şekilde oynattığına inanıyorum. Çünkü zaten elindeki nesne belli, yaratık belli, aksiyonların belli, bonus aksiyonların belli, matematik üzerinde oynuyorsun ve böylece herkese istediğin şeyi yaptırtmış oluyorsun ya da yaptırtmamış oluyorsun. Tamamen gerçekten bir diviner gibi oyunun kaderini belirliyorsun. Sen şunu yaptın, sen şunu yapmadın, sen adamı tutturdun, sen büyü tutturamadın. <laughs> Böyle herkese bilir kişi gibi konuşuyor. Bu özellik çok güçlü. Ben bu özelliğin gerçekten level yani bir 6'ya gelmesini istiyorum. Yani bu özellik çok güçlü. Bu özellik baş belası. Yani baş belası. Hele bir DM olarak sakın zarlarınızı göstererek atmayın yani. Boku yersiniz bir Divination'a karşı. Benden size tavsiye. İlk defa DM'lik yapacaklara söylüyorum. Zarınızı göstermeyin bir Divination'a karşı. Ha, oyuncularınız çok deneyimliyse gene size ağlayabilir. Ya bu Lich de amına koyayım. Hep mi 18-20 atıyor? Hiçbir şey yemiyor. Artık 8. turn diyebilirler. O zaman da oyunun tadı kaçmaya başlıyor bazı yerlerden sonra. Neyse, çok ağladım. Kehanet skill ile ilgili. Artık 6. seviye özelliğimize geçelim. Divination uzmanı.
6. seviyeden itibaren bir Divination büyüsü kullanmak o kadar kolay gelir ki büyü yapma enerjinin sadece bir kısmını harcar. İkinci seviye ve üzeri bir Divination büyüsü kullanıldığında bir harcanmış büyü yuvasını yenilersin. Yenilediğin büyü yuvası kullandığın büyünün seviyesinden düşük olmalıdır ve 5. seviyenin üzerinde olamaz. Aa, gene güçlü bir özellik. 6. seviyede. Ben şimdi gidin bir diğer büyücü klasmanlarına bakın. Ağladığım zamanlar. Niye ne bileyim Swashbuckler'lara bakın. Bırakın diğer klasları, büyücünün diğer skill'lerine bakın, tamam mı? Gidin işte Conjuration'a bakın, ona bakın, buna bakın, tamam mı? Nasıl özellikler var? Bir de abinin ilk iki özelliğe bak. Birincisi kehanet, portent zarları. İkincisi de Divination uzmanı. Bu skill neden güçlü? Ya bir tane büyü atıyorsun 4. seviyeden. Sana 3. seviyeden bir tane büyü veriyor. 3. seviyeden bir tane büyü atıyorsun. 2. seviyeden büyü atıyor. Fight'ta büyü bitmiyor zaten ya. Bir de sizin bağlı şey diyeceksiniz ki bana. Ya ama Divination büyüleri de zaten öyle çok zaten damage vuran şöyle ahım mahım şeyler değil. Siz Baldur's Gate'de öyle gördünüz. Öyle güzel Divination büyüleri var ki mesela yani şey var. Taşa Whip var mesela. Taşa'nın kamçısı var. Adamın beynine vuruyorsunuz bir tane kamçı böyle psychic olarak. Adam başarısız olursa küçük bir psychic damage yiyor ve adamın nereye gittiğini ya da ne yaptığını her zaman biliyorsunuz mesela Divination büyüsü. Artık adam sizin şeyinize girdi, koordinatlarınıza girdi. Mesela rogue'lara atıyorsunuz bunu. Adam saklanamıyor, kaçamıyor, arkadan sneak attack vurmuyor. Çünkü biliyorsun orada, orada, orada her yeri görüyorsun. Bu da çok güçlü bir özellik. Yani bunun da Allah belasını versin. Ya bunu atıyorsun sonra mesela sırf şunu attığın için mesela bir tane Divination büyüsü attığın için sana bir tane büyü slotu açılıyor. Onunla da shield aç mesela ya da başka bir şey yap ya da Misty Step at. Ya anladınız mı ne kadar güçlü olduğunu? Yani güçlü. İşte ben dengenin olması dengesinin olmasının gerektiğini inanıyorum. Bak ilk defa normalde karakterlere dandik dandik diye ağlayan ben, bu da çok güçlü diye ağlıyorum. Yani aşırı güçlü ya. Aşırı güçlü. Yani bir tane tırttan dandikten özellik yok ya. Yani hepsini böyle özene seç. Ya evet. Böyle de yapabilirler ama bu karaktere gösterdiğiniz ilgiyi lütfen diğer Wizard alt sınıflarına da yapın. Bu videoda niye ağlıyorum biliyor musunuz çünkü? Uyduracağım şimdi. Şu an gerçekten uyduruyorum. Şimdi Enchanter büyücüsünü anlatmadım. Yani bunu ağlayacağım. Neden? Çünkü neden ağladığımı anlayayım. Ben sinirleniyorum çünkü böyle olunca. Adamın ilk özelliği ne? Bir tane enchant büyüsü attığında bir kişiye daha seçebilme imkanı sağlar.
Abi adam bunu zaten büyü slotları bitmiyor. Divination da yapıyor. Bunu atıyor bir tane büyü. Tamam mı? Bir tane daha büyü slotu seçiyor. Bak aynı senin yaptığın aynısını yapıyor. Bir tane fazladan büyü slotu seçiyorsun. Bir kişiye daha atıyorsun. Ha ne kadar saçma, anladın mı? Sen enchant olarak enchanter bile değilsin yani. Sana verilen özellik aslında sana verilmemiş. Seni kandırmışlar. Sorcerer da aynı anda iki kişi atabiliyor. Sorcerer da aynı anda üç kişi atabiliyor. Sorcerer hatta iki kişi atma özelliğini kullanıp birkaç kişiye daha atabiliyor. Yani adam, anladınız mı? Niye mesela Enchanter alsın gibi gibi. Hani belki diğer özellikleri şimdi söylemedim de hani diğer karakterler güçlü değil. Benim için önemli olan denge, senin yapabildiğin bir özelliği diğerlerinin yapamaması lazım. O zaman karakterler arasında güç dengesi olur. Senin yaptığın bir özelliği başkaları da yapıyorsa bu seni işte uyduruyorum bir evocation büyücüsü hissettirmez, bir divination büyücüsü hissettirmez. Bunun için de geçer. Mesela bu özelliklerden herhangi birini başkası yapabilse beni kendim gibi hissettirmez. O yüzden ben hani bunun çok güçlü olduğunu söylüyorum ve diğer sınıfların bu kadar güçlü olmadığını söylüyorum. Yani adamın attığından daha fazla büyü slotu var. Uzun vadede daha fazla insanı mesela charmlayacaksın ya da bir şey atacaksın. Ah, ağladım, bitti. Bir sonraki özellik 10. seviyede 3. göz. 10. seviyeden itibaren eylemini kullanarak algılama gücünü arttırabilirsin. Bunu yaptığında şu özelliklerden birini seç. Bu özellik sen etkisiz hale gelene kadar ya da kısa ya da uzun dinlenme bitirene kadar sürer. Bu özelliği kısa ya da uzun dinlenme bitirene kadar bir daha kullanamazsın. Gece görüşü 60 fite kadar gece görüşün olur. Eternal görüş, bu çok önemli bence. 60 fit yakındaki eternal boyutun içini görebilirsin. Bunu nasıl, ne işinize yarar? Bunu biraz söylemek istiyorum. Mesela Phase Spider'lar. Eternal boyut aslında ışınlanmıyorlar. Eternal boyuta geçip çok hızlı bir şekilde gelebiliyorlar ya. Onları görebiliyorsunuz. Üstün anlama, tüm dilleri okuyabilirsin. Görünmezliği gör, görünmez, işte etrafında görünmez olan nesneleri ve kişileri görebilirsin. Şimdi bütün özellikler yine Divination'la alakalı. Bunu çok seviyorum. Yani çok hoşuma gidiyor böyle olması. Mesela bu da bana şundan güçsüz demeyeyim, bu özellik çok güçlü de. Mesela ben bunu bonus aksiyonumda kullandırıyordum. Burada main aksiyon da kullandırıyor ama DND galiba One D&D'de bunu artık bonus aksiyonda kullanıyorsun. Çünkü bir divination olarak şu büyüyü şeyde kullanmak, main aksiyonunda kullanmak birazcık tırt geliyor. Eski D&D'de zaten Third Eye denilen bir büyü var.
O yüzden herkese third eye olduğundan ben bunu bonus aksiyonundan kullandırtıyordum. Ama şu an yeni büyüleri hiç bakmadım. İleriki seviyeleri göremiyor benim oyuncularım. Herkes <laughs> öldüğü için. Mesela çok uzun seviyelerde oynatan DM'ler varsa merak ediyorum. Şu an Third Eye var mı Wizard listesinde? Ben bakmayı sevmiyorum. Check etmeyi sevmiyorum. Varsa yazarsınız. Benim mesela ben yorumları okurken hoşuma gidiyor. O yüzden mesela herkeste olan bir şey sende birazcık güçlü olsun diye ben bunu bonus aksiyon kullandırtıyordum ve One DND'de de bunu bonus aksiyon olarak kullandırttı. Bu özellik de çok güzel. Bir insansan gece görüşüne sahip olabiliyorsun. İşte eternal görüşü, üstün anlama. Zaten bu üstün anlamaya şey kullanmıyorsun bile. Bu üstün anlama da mesela bu tırt. Bunu niye kullanmıyorsun biliyor musun? Zaten ikinci seviyede, birinci seviyede bütün dinleri anlama diye büyü var. Herkes bunu yapabiliyor. E sen bunu yani 10. seviyeden bunu niye yapasın ya? Hani ben bu 10. seviye özelliğini bile yani güzel ama yakın ama mesela bu da mesela güçsüz. Olması gereken ne biliyor musunuz? Ben sana adaletten bahsedeyim. Bu üçüncü gözü şeye koyacaksınız. Kehanete koyacaksınız. Yani ikinci seviyede olacak. Ve sana erken seviyede RP yaptıracak. Bütün dilleri konuşacaksın. İşte gece görüşün olacak ve oyunu kırmayacaksın. Ama bu kehaneti de 6. seviyeye koy. Ya bu kehaneti de gerçekten 6. seviyeye koy ya da 10. seviyeye koy. Portentlarını da 2 değil de 3 tane ver. Yani bak böyle çok dengeli olur bu karakter. Ben bunu ağlamam. Tek ağlayacağım karakter de budur yani. Bu Divination kadar güçlü yok. Söylüyorum ama sürekli çok güçlü. Ve son özelliğimize geliyoruz. Üstün kehanet. 14. Seviye konuşamadım. 14. seviyeden itibaren düşlerindeki görüşler daha belirgin olur ve gelecek hakkında daha isabetli bilgiler alırsın. Kehanet özelliğin için 2 yerine 3D20 atarsın. Yani 3 tane portentler atarsın. Yani 3 kere sen şunu yaptın, sen bunu yapamadın, sen charm ettin, sen fireball'u başarılı attın, o fireball'dan başaramadı, kaçamadı, ayağa takıldı, düştü. Ya da böyle en kırık büyülerden mesela fight'ı domine edeceksiniz diyelim. Bir tane yaratığa hold monster atacaksınız diyelim. Hayvan gibi bir yaratıkla dövüşüyorsunuz diyelim. Şimdi yaratık ismini söylemeyeyim. Traksaklar falan var ya da başka yaratıklar falan var. Abi adamın legendary aksiyonu yoksa yani epik yaratıklardan değilse atamadın diyorsun kardeşim zarını. Adam hold person'a giriyor ve bütün takımca çullanıyorsunuz. Sonra bir daha atıyorsun portent'ı. Bir daha atıyorsun mesela hold monster. Üç, sırf mesela boss dövüşüyse bu yaratığa sakladım bütün portentlarını. Bir hepsi kötü geldiyse diyelim.
Yani hepsi kötü, zarlar kötü gelmese de iyi gelenleri bu sefer de ya her türlü büyü yaptırıyorsunuz. Pislik burada aslında. Mesela diyeceksiniz ki bana o zaman senin mesela portent zarların işte kötü gelmedi, iyi geldi diyelim. Bu sefer iyi olarak yaptığınız hamleleri tamam, o zaman bu büyüyü yaptı, bu şunu yaptı diye yapıyorsunuz. Yani çok kırık, iğrenç bir şey. Ya benim Divination'la ilgili ağladım ağladım bu kadar. Ağladım. Bak değil, ağladım. Çünkü yani şey böyle geliyor bana ya. Dengeli değil. Mesela Blade Singer'ı falan anlattım. Hani videoda var. Yani bir denge var gene, tamam mı? Bir güzellik var karakterde. Ama karakterler niye bu kadar dengesiz oluyor? Yani bunu hiç mi düşünmüyorlar? Hiç mi test etmiyorlar? Yani diyeceğim bir şey bu kadar. Bu maksimum özellikler zaten hepsinde 4 tane. Benim Divination'la ilgili söylemek istediğim her şey bu kadar. Umarım videodan keyif almışsınız. Fikirlerinizi merak ediyorum. Hangi Dungeon Master'lar benim gibi Divination'dan nefret ediyorlar? Ya da gerçekten Divination oynamayı seven var mı? Ben çünkü bir oynadım biraz. Ya oyundan zevk almamaya başladım. Yalan söylemeyeyim. Ben oynarken bile bana çok güçlü geliyordu çünkü. Rakibin vurmasını engelliyordum. O fırsatta çok uzak bir yere misty step atıyordum ama yalnızca bunu masa başı oyunları için söylüyorum. Yoksa benim gibi oynayan homebrew oyunları oynarken gene DM sizinle uğraşabilir de masa başında oynarken ben iddia ediyorum o DM bile kurallı kurallı oynatıyorsa ben bir Divination büyücüsü oynarsam bana öyle çok kolay beni öldüremez. Beni öldürürse bile inan fight'ı kaybeder yani. Sırf benimle uğraşması lazım. O kadar oyunu bozuyor. O kadar güçlü. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Mutlaka yorum yazın. Fikirleriniz benim için çok önemli. Bye bye.